Merhaba sevgili gençler. Bugünkü videomuzda ülkeler, diller ve milliyetler üzerinde duracağız. Ülkeler, Länder, diller, Sprachen, milliyetler, Nationalitäten olarak adlandırılıyor, telaffuz ediliyor. Tekrar edelim. Länder, Sprachen, Nationalitäten. Ülkeler, diller, milliyetler. Almanca'da arkadaşlar kadınların milliyeti ve erkeklerin milliyeti söylenirken farklı şekilde söyleniyor. O yüzden der Mann erkek demektir, die Frau kadın demektir. İkiye ayırdım bu bölümü. Bunlara bakacağız şimdi. Türkiye'miz nasıl söyleniyor? Dikkatinizi çekmiştir. Hemen burada bir kırmızı işaret koydum. Bakın diğerlerine baktığınız zaman direkt ülke ismi söyleniyor. Önünde herhangi bir ek yok. Türkiye'nin özel bir yeri var. Bunu daha sonraki gramer konularımızda öğreneceğiz. Başına die getiriyoruz. Die Türkei şeklinde kullanıyoruz. Ancak die Türkei'yi ülke, yani cümle içerisinde şu ülkeden geliyorum, Türkiye'den geliyorum şeklinde kullanırken ich komme aus der Türkei şeklinde kullanıyoruz. Bu die der'e dönüşüyor gördüğünüz gibi. Bakın Almanya'da başında bir der, die, das ya da diğer ülkelerde olmadığı için burada sadece Almanca ile örneklendirdim. Aus'tan sonra hemen ülke ismini getiriyoruz. Şuradaki die olayı sizi yanıltmasın. Diğer ülkeler için geçerli değil. Türkiye'nin özel bir kullanımı var. Tekrar söylüyorum. Türkiye'mizin ismini söylerken die Türkei, dilimiz Türkçe, Türkisch, erkek için Türke, kadın Türkin şeklinde de milliyetlerini söylüyoruz. Almanya'nın ismini Deutschland, ülke ismi Deutschland, konuştukları dil Deutsch, erkek için Alman derken Deutscher, kadın için Deutsche şeklinde ifade ediyoruz. Rusya için, daha doğrusu Rusya'ya geçmeden önce dikkatinizi çekmiştir. Deutsch iki kez var burada ve kırmızı işaretledim özellikle. Dört tane ülke var Avrupa'da arkadaşlar. Bunların resmi dilleri Almancadır. O yüzden de Almanca öğrenmeliyiz. Birisi Almanya'nın kendisi, diğeri Avusturya, İsviçre ve Liechtenstein ülkelerinin resmi dili Almancadır. Dört ülkede yazışma dilini Almanca ile yapıyorsunuz. Evet, şimdi Rusya'ya bakalım. Ülkenin ismi Russland, dili Russisch, Uyruk Russe erkek için, Russin kadın için. İspanya'nın ülke ismi Spanien, Spanisch dilin ismi. Uyruğunu söylerken erkek için Spanier, kadın için Spanierin şeklinde telaffuz ediyoruz. İtalya, ülkenin ismi Italien, dilin ismi Italienisch. Erkek için uyruğu söylerken Italiener, kadın için Italienerin. Avusturya için, Avustralya ile karıştırmayalım bunu yalnız arkadaşlar. Avusturya Almanya'nın hemen yanındaki ülke. Ülkenin ismi Österreich. Österreich, şu iki R arasında durak verebilirsiniz kolay söylenmesi için. Österreich, dil Deutsch, Österreicher, Österreicherin. Japonya, ülke ismi Japan, Japanisch, Japaner, Japanerin. İngiltere, ülke ismi England, dili Englisch, Engländer, Engländerin. Fransa, ülke ismi Frankreich. Burada da bakın Österreich, Frankreich, Reich'ten ayırabilirsiniz şu şekilde. Daha kolay telaffuz edersiniz. Frankreich, dilin ismi Französisch, Französisch. Uyruk erkek için Franzose, Franzose. Kadın için Französin, Französin. Evet, telaffuzlarını yapmış olduk böylece. Cümle içerisinde kullanırken de tekrar hatırlatıyorum. Türkiye'nin söylerken ülkemizin ismi Die Türkei, ancak cümle içerisinde kullanırken Ich komme aus der Türkei şeklinde die der'e dönüşüyor. Diğer ülkelerin önünde herhangi bir ek yok gördüğünüz gibi. Ve dolayısıyla buraya bir der, die bir şey gelmiyor arkadaşlar diğer ülkelerde. Aus'tan sonra hemen ülkenin ismini belirtiyoruz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Görüşmek üzere diyorum.